Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'un Roblox'ta Brookhaven'ın mafya oyunu olup olmadığı hakkında konuşacağız. Birinci olarak arkadaşlar e, benim ev adresimi nereden bilecek? İkinci olarak zaten Brookhaven çocuk kaçıran bir oyun olsaydı Roblox'tan kaldırılırdı.
Dediler arkadaşlar. Hatta Roblox'a böyle bayağı bir tepki oluştu. Yani insanların hepsi ben bize de ya Adopt Me olduğu için Roblox'a girmiyoruz falan dediler. Hatta biz o zaman çok üzüldük ki ben Adopt Me'yi hala çok seviyorum. O ayrı bir konu. Hani benim için Brookhaven çekmem de çok sorun değil. Ben burada değil, öbür tarafta yine yaparım. Roleplay sonuçta arkadaşlar benim işim. Burada değil, Brookhaven'da değil. Giderim, Real Paul var mesela yeni çıkan, değil mi? Real, doğru söylüyorum değil mi? O var. Orada da yaparım. Ama sizin böyle şeylere karşı korkmanız beni gerçekten üzüyor. Gerçek anlamda üzüyor.
Yani arkadaşlar korkmanızın da bir manası yok. Sadece bence izlenme kazanmak için böyle şeyler söylüyorlar. Benim aklımda daha bir şeyler vardı ama şu an unuttum. Hatırladığım zaman size söylerim. Video izleyince hatırlıyorum ben zaten.
Bakın arkadaşınıza da soruyorum. Yurt dışında yaşayan bir arkadaşımız. Yurt dışındaki
Ha bir de arkadaşlar yurt dışında zaten çocuk yasaları çok büyük. Amerika olsun, İngiltere olsun. Yani çok büyük. Ve arkadaşlar zaten bütün dünya ayağa kalkardı yani. Telaşlanırdı böyle bu oyunu kaldırmak için elden gelen her şeyi yapardı. O yüzden hiç korkmanıza gerek yok. Ben de ilk başlarda pek emin değildim. Ee, sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Korkmanıza gerek yok. Bu arada arkadaşlar bay bay demişim ama bir şey söylemeyi unuttum ve zaten böyle Roblox kanalı, Flamingo, I Am Samba, Super Squad gibi oyunlar da zaten söylerdi Brookhaven'ın tehlikeli olduğunu. Yani o yüzden böyle bir şey yok. Şimdi sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.